Ankara'nın Beypazarı ilçesi Umut Gündüz Dağ Bisikleti Kupası'na ev sahipliği yaptı.
Böylesi güzel, anlamlı bir e, yarışmanın Beypazarı'nda düzenleniyor olması bizim için ayrıca bir güzellik, ilçemiz adına ayrıca bir mutluluk. Hele ki pandemiden sonra insanların belli bir, bir, bir buçuk yıldır e, bu şekildeki bir sıkıntıdan sonra ilçemiz adına böyle bir yarışmanın oluyor olması ilçemiz için çok çok güzel. E, en anlamlı taraflarından bir tanesi de e, bu spora e, hayatını vermiş, e, talihsiz bir kaza sonucu da vefat etmiş e, bir kardeşimiz adına, Umut Gündüz adına düzenleniyor olması da ayrı bir güzellik. E, ben inşallah kazasız belasız, inşallah sıkıntısız bir şekilde bu bugün ve yarın gerçekleşecek olan etapların sıkıntısız bir şekilde tamamlanması dilek ve temennisiyle bütün sporcu arkadaşlara da başarılar dileyerek e, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Parkur çok zorlu bir parkur. dört kilometre boyunda Avrupa bir parkur. Çok teknik bir parkur. Zorlu bir parkur. O yüzden yarışmaların da çok zevkli geçeceğini düşünüyoruz.
Beypazarı Belediyesi ve Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun katkılarıyla düzenlenen turnuvaya iki yüz yetmiş bisikletçi katıldı.
Şöyle, aslında amatör yarışçıyım ben. Profesyonel olarak yarışmıyorum. Ee, Aselsan bisiklet takımı e, sporcusuyum. Ee, parkuru hazırlayan kişiyi tanıyorum. Ali Yılmaz, antrenörüm de eskiden. Tahmin ediyordum aslında nasıl bir parkurla karşılaşacağımı. Zor bir parkur. <laughs> Bir tur attık. Ee, yarın bitirmeye çalışacağız, öyle söyleyeyim. <laughs>
Türkiye'nin en zorlu parkurları arasında gösterilen dört bin üç yüz elli metrelik etaba geçen yıl bisikletiyle geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Umut Gündüz'ün adı verildi.
Ve biz Umut adına ve e, Umut gibi bu şekilde e, ölümüne sebep olmuş bisikletlileri adına verilen bu yarışlar gerçekten çok kıymetli aileler olarak. Çünkü bizim bir tutunma nedenimiz, e, en azından yetiştirdiğimiz çocuğun e, bu anlamla amaçlı bir şekilde e, boşa gitmediğinin de bizi çok gurur ediren bir e, süreç. Duyduğumuzda ilk e, Beypazarı'nda böyle bir yarışın ve oğlumuzun adına verilmesi e, aile içinde gerçekten çok sevindik.
Zorlu yarışta on kategoride madalyalar sahiplerini buldu. Elit erkek kategorisinde Esat Ceylan, elit kadınlarda ise Azize Bekar kürsünün ilk basamağına çıktı. Masterlar elli yaş kategorisinde Mehmet Mestan, kırk yaşta Turgay Germen ve otuz yaş kategorisinde Ömer Cumhur Boyraz yarışı ilk sırada tamamladı. Yıldız B erkek kategorisinde ise Nafiz Ege Karagöl etabı ilk sırada tamamladı. Yıldız A kategorisinde kadınlarda Emine Irmak Sezin, erkeklerde ise Emre Şen birinci oldu. Gençlerde Funda Taşkın ve Emre Yüce ilk sırayı aldı. Organizasyona ismi verilen Umut Gündüz'ün annesi Asuman Gündüz'le babası Menderes Gündüz'e de plaket verildi.